Start-Stop akü gelişen teknolojisinin aslında en son ürünlerinden bir tanesi. Çok yakın bir zamanda hayatımıza giren ve otomobillerimizin artık vazgeçilmez ekipmanlarından biri olan Start-Stop teknolojisiyle yoğun trafiklerde biraz hava kirliliğini azaltmak ve tabii ki yakıt tasarrufu sağlamak için geliştirilen muhteşem bir sistem. Peki bu sistemin gereksinimleri nedir? Bu sistemin en büyük gereksinimi performanslı bir akü. İşte o performanslı akünün de açılımı da Start-Stop teknolojisine uygun özel bir akü. Peki bu akünün diğerlerinden farkı ne? Bahsettiğim gibi otomobiliniz yoğun trafikte çok fazla dur kalka maruz kalıyor ve her siz durduğunuzda otomatik olarak aracını stop ediyor ve anlık belli bir zaman sonra tekrar start veriyor. İşte bu start stop hareketlerinin yoğunluğuna dayanabilecek gelişen teknolojisinin aslında akülerdeki en önemli modeli işte start stop modeli. Peki start stop akülerini diğer akülerden ayıran özellikleri nedir? Marş basma kapasiteleri normal akülere göre yüzde otuz daha fazla. Ayrıca şarj olma süreleri de normal akülere göre yüzde elli daha kısa. Ayrıca çevrim içi olarak tabir edilen deşarj ve şarj dolum süreleri de diğer akülere göre üç kat daha fazla. İşte Start Stop teknolojisini diğer akülerden ayıran en büyük üç önemli özellik. Eğer ki sizin de Start Stop teknolojisinde bir otomobiliniz varsa tercihiniz mutlaka Start Stop teknolojisine uygun bir akü olmalı.